Evet, doğada kamp ateşi. Oh ne güzel, ne güzel. Bir etrafı da gösterelim, desinler bunlar bahçede ateş yakıyor, hava atıyorlar. Hayır, bakın ormandayız. Bak, oh, kızlarım ne yapıyor Berin? Baba yok mu kızım?
Ya.
Baba yok mu? Oh oh oh, alevlendi.
Baba. Baba.
Hı. Aşkım bize yok mu?
Bak var mı orada?
Var var.
Oh oh oh.
Baba baba.
Oğlum çıkar hele aşkım, bir tane yiyelim.
Baba bana bak.
Oo sıkı küçük kızımı çekeceğim. Aşkım bana küçük bir şey verme.
Ver bana.
Poğaça ver bana.
Bir tane var.
Oh ateşin o kayanın dibinde. Kayanın dibinde. Şöyle uzak yapalım. Oh tamam böyle.
Böyle bir yerde nerede oturacağız?
Aşkım etrafından. Aşkım ormandayız. Güvenlik tedbirleri aldık. O kaya yanacak hali yok. Değil mi kızım?
Evet. Baba az önce benim keyfim keyifli değil mi?
Evet kızım, keyfin keyifli.
Yine tırmanacağım.
Oh yine kızım gidecek.
Olur.
Burada odundan çok ne var?